Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? <coughs> İyiyim ben de, ne var ne yok. İyiyim. Arkadaşlar, Kaan'ın Günlüğü sıfır altıya hoş geldiniz. Ee, ben bir e, video çekeyim dedim. Uzun zamandır hiç video çekemedim. Yani kusura bakmayın, okul vardı. Yani eskisi gibi değil. Ee, size de e, eğer aksilik çıkmazsa size de cumartesi günü büyük sürprizim olacak. Ee, çek olacak. Arkadaşlar, e, şimdi bir şey soracağım. Gökdeniz'e çok üzüldüm. Gökdeniz şimdi e, özel eğitime cuma günleri gidiyordu. Yani çarşamba ve cuma. Ben salı ve cuma geliyordum. Yani cuma niye geliyordum arkadaşlar? Gökdeniz'le karşılaşmak için. Yani bu Gökdeniz şimdi e, öğretmeni tayini çıkmış. E, ondan sonra tayini çıktığından sonra pazartesiye almışlar. Sonra gelmişler. Ee, başka bir öğretmene vermişler. Yani kime verdilerse ben de anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar, siz de istediğiniz yere, yani cumartesi bir aksilik çıkmazsa bir büyük sürprizim olacak sizlerle. Bakın bana güvenin siz, tamam mı? Okey. Videomuz sonuna geldik. Kanalıma abone olun, like atın, yorum yazın, hoşça kalın. Yorum da yazmayı unutmayın.